İsmim Serkan Uğurlu. iki bin yedi yılında Essa Grup Makine firmasını kurduk bir ortağımızla beraber. O tarihten bu yana asfalt ve beton sektöründe yeni teknolojilerle uğraşıyoruz. Özellikle Türkiye'de olmayan, Türkiye'ye daha önce girmemiş, farklılık yaratabilecek ürün ve teknolojiler üzerine çalışıyoruz. Bugüne kadar birçok farklı teknoloji üzerinde çalışmakla beraber Türkiye'ye uygun olanları aralarından seçip bunu Türkiye'de nasıl yaygın hale getirebiliriz? Çünkü genelde bizim müşteri portföyümüz inşaat sektörü. İnşaat sektöründe de karayolu müteahhitleri ve belediyeler ağırlıklı çalışıyoruz. Dolayısıyla taahhüt işi söz konusu. Bu taahhüt işinde de bizim baz aldığımız tamamen işin daha hızlı ve daha karlı nasıl yapılabileceğiyle alakalı. Bu konuda da seçtiğimiz bütün ürünler ve markalar daha hızlı ve daha karlı olacak şekilde düşünülüp çalışılmış markalar. Öncelikle Parker asfalt plentleriyle başladık iki bin yedi yılında. Türkiye'de daha önceden sabit plentler yoğun çalışmaktaydı. Bölünmüş yol ihalelerinden dolayı mobil asfalt plentlerin uygun olacağını düşünüp Parker distribütörlüğüyle başladık. Bir elli elli beş tane Parker asfalt plenti kurulumu, servisi, yedek parça şu anda hala yapmaktayız. Satışımız oldu. Daha sonra beton finişeri Türkiye'de yoktu. Daha doğrusu bu kayar kalıplı bordür, bariyer, trapez kanal, tünellerde kablo kanalı serim yapan makineler. Kapasiteyi daha nasıl arttırabiliriz diye düşündüğümüz zaman ve tabii maliyet olarak da avantaj sağladığı için kayar kalıplı beton finişerleri üzerinde çalışmaya başladık. Daha önce Türkiye'ye girmemişti. Onun üzerinde başladık. Farklı bir teknolojiydi. Türkiye'de daha çok precast denilen prefabrik tarzlı bordür, bariyer uygulamaları vardı. Bu şekilde bu makineleri de getirerek bir günde yapılan üretimi bir saate indirmiş oluyoruz. E, tabii daha estetik bir görünüm elde ediyor makineler. Biz aynı zamanda servis, yedek parça tedariği yapıyoruz. E, daha sonra tabii sektörün talepleri de değişiyor. Sektörün talepleri doğrultusunda asfaltta ne gibi daha kaliteli asfalt elde edebiliriz? Onun üzerine çalışmalarımız oldu. iki bin onda Roadtec Shuttle Buggy ile tanıştık. Asfalt transfer aracı diye bir buluşları vardı. İlk bin dokuz yüz seksen dokuzda icat edilen bir makineydi bu. Asfaltı mevcut kamyondan alıp harmanlayıp karıştırarak yirmi beş ton silosu da depolayıp aktaran bir makine. Bu aslında yürüyen bir asfalt plenti.
Türkiye'de malum yollarda özellikle soğuk ders, termal çatlaklar ve fiziksel segregasyon sorunu olduğu için buna bir çözüm olacağını düşündük ve o tarihten bu yana da gerek karayollarında gerek büyük firmalarda, yurt dışı projelerinde yaygın olarak kullanılmaya başladı bu teknoloji. İlk makineleri biz getirdik. E, Roadtec Shuttle Buggy ile. Zaten dünyada öncü bir marka bu konuda. Daha sonra farklı teknolojiler arayışımız devam etti. Çünkü Türkiye'de bir eksiklik vardı. Ne yapabiliriz? Asfalt plentine yakınlığımızdan dolayı mevcut tesislerde emisyon tesisinin yeterince kaliteli, amaca hizmet eden tesisler Türkiye'de olmadığını tespit ettik. Çünkü Türkiye'deki tesisler genelde bir iki kamyon alıp sonra durdurulan, daha basit, her türlü işte hava şartlarına zarar görmeye müsait ve çok hareket edebilir tarzda yapılar değildi. Biz düşündük, acaba bunu nasıl tek bir şasede her şeyi toplayıp sürekli bir üretim nasıl yapabiliriz şeklinde düşündük. Ve bunun imalatına başladık. Asfalt emisyon tesisi sürekli tip, farklılığı sürekli olması. Yani sürekli on saat kapasitede bir üretim yapabiliyoruz bu tesisle. Bütün asiti, emülgatörü, suyu, bitümü hepsi aynı şase üzerinde toplayarak tek bir üretim yapıyoruz. Yani biz artık bundan sonra asfalt emisyonu için bir bitüm tankına ihtiyacımız olmaksızın veya bir asfalt plantinin yakınlarında olmamıza ihtiyaç olmaksızın istediğimiz her yerde asfalt emisyonu üretebileceğiz bundan sonra. Bu Türkiye'de daha önce son yıllarda düşünülüp uygulanmayan bir sistemdi. Bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz şu anda. Yine bizim Amerikan markalarının bazı imalatlarını Türkiye'de yapıyoruz. Bunlar nelerdir? İşte mesela kayar kalıplı beton finişerlerinde kalıplar, işte kitler, kalıpları tutan kitler var makineye bağlanmasını sağlayan. Bunların yurt dışından nakliyesi ve hacmi yüksek olduğu için daha uygun fiyatlarda Türkiye'de Amerika'daki çizim programını kullanarak imal ediyoruz. Dolayısıyla bu bugüne kadar imalatlarımız hep satmış olduğumuz, Türkiye distribütörü olduğumuz markaların yan ekipmanlarından oluşmaktayken bu emisyon tesisiyle beraber aslında biz biraz imalatçılığa da soyunmuş oluyoruz. Yani bu farklı bir olay. Hep bugüne kadar farklı teknolojiler üzerinde arge çalışması yapan bir firmaydık. Ama bundan sonra artık yavaş yavaş bu Ar Ge'leri imalata da dönüştürmek istiyoruz. Amacımız o. Bu emisyon tesisi zaten bir farklılık yaratacağından eminiz. Bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyoruz firmamız açısından da, markalarımız açısından da. Şu anda durum bu, bu şekilde. Bu ihtiyaca göre, yani bizim bütün çalışmalarımız müşterilerden gelen talepler doğrultusunda bunlara nasıl daha kısa sürede cevap verebiliriz? Amacımız o. Dolayısıyla bütün feedbackleri toplayıp sonuçta böyle bir ürün ortaya çıkıyor. Çünkü her tesiste, her müşterinin talebi, ihtiyacı farklı. Bunları ortak noktada nasıl birleştirebiliriz?
Bizim şu anda yapmış olduğumuz sistem buna yönelik. Yani pratik olsun, kapasitesi yüksek olsun, kullanımı kolay olsun. İşte hırsızlıktır, vandalizmdir, o tip işte hava şartlarından etkilenmedir, bu tip iş güvenliğidir, bu tip şey konulara hazırlıklı olsun. Çünkü tek bir ünite, e, kapasitesi yüksek bir ünite, nakliyesi kolay, mobil, konteyner tipi bir ünite. Her şeyi otomasyona hazır. Yani biz e, şantiyecilikten geldiğimiz için asfalt plentlerin kurulumunu yaşamış insanlar olarak şantiyede çok vakit kaybetmek istemiyoruz. Dolayısıyla her şeyi fabrika ortamında hazırlayıp e, müşteriye hazır bir şekilde e, tuşa bastığı zaman e, emülsiyon üretebilecek bir tesis yaratmayı planlıyoruz ama tabii ki yüzde yüz bu şekle ulaşmak kolay değil ama biz ona en yaklaşmaya çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız o. Asfalt Türkiye'yi takip ediyoruz zaten. E, dergiden de, e, dijital platformdan da, e, YouTube kanalından da takip ediyoruz. Röportajları izliyoruz. Özellikle İbrahim Bey'in yapmış olduğu röportajları, programları izliyoruz. E, Memnunuz. Yani biz de farklı bir, yani yenilikçi bir firma olduğumuz için yenilikçi bir firmayla çalışmak bizi mutlu eder.